Şey kapanıyor. Yapışıyor sanki.
Kameraya mı çekiyor?
Aha.
Evet.
Ee, babadan nasılsınız?
Sağ ol benim kızım. Hamdolsun valla. Şükürler olsun.
Evet.
İyiyiz.
Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah.
Hiçbir şikayetimiz olamaz. Allah'ın verdiğine şükürler olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Anladın? Gittiniz, geldiniz. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Rabbim size de nasip etsin inşallah.
Dualarınızı, ümrenizi. Ne güzel oldu, ne güzel oldu.
Rabbim size de nasip etsin inşallah.
Şey derdim, izin alamasaydım Hüseyin Orhan'ı yolluyordum Mercedes'ine.
Baba gerek yok. İzin alamasaydın biz şuradan bir taksi atlar gelirdik.
Şey dedi ki Orhan ki ya benim başım gözüm üstüne.
Hiç de.
Ne demek dedi abi dedi. Ben hazine getirmem mi? Hemen hemen giderim. Dedim sağ ol. Gitmesem bile diyemen yeter. Onun için
Allah razı olsun hepsinden de yani biz gelirdik ya.
he.
Sen gelemeseydin biz şuradan bir taksi atlar gelirdik.
E tamam bir türlü gelir de olsun olsun.
Tabii bu bize fazla bir külfet olmaz.
Sen
Arabada böyle akşamlar o günler ile olunca dedim Allah yoldan yolda başımızı iş çağırdı. Dedim Orhan sen sırada yedek ol. Bir durum olursa hemen atı getir.
Mustafa'da haber var mı abi?
Mustafa gider gitmez telefon açtı.
Evet.
İndik işlerimize geldik. İyiymiş. Lojmanları varmış bunlara ait.
Öyle güzel.
Pakistanlı bir ailede bunların yemeklerini yapıyor, elbiselerini ütülüyor.
Evet, çok iyi.
Hiçbir sorunları yok.
Çok iyi. Çok güzel.
He, bunlar sonra işe gidip eve gelecekler. Yemek hazır, iş hazır. Ama diyor bir Türkiye gibi değil.
İnşallah.
Böyle market, market böyle şeyler yok. Belirli <laughs> Bizim eski usuldan diyor.
Arabistan gibidir orası.
Doğru.
Arabistan gibidir. Arabistan'da öyle bir şey yok.
Evet. <laughs>
He. Onun için
Öyle tahmin ediyorum ben orayı şimdi. Gördüm. Pakistan'da nasıl bir yer olduğunu tahmin ediyorum. Biraz karga tulumba bir yerdir yani.
hayırlısı olsun. He.
Burası gibi olmaz ya. Burası çok fazla.
Her şeyde bir hayır var. Dur bakalım gitti işte. Şu borcunu harcını silsin de kendine bir ev bir şey alsın.
İnşallah alır onu Allah'ın izniyle.
He.
İşlerinizi, işlerini sağlama bağladı değil mi yani? Sıkıntı yok inşallah.
Yok yok, sıkıntı yok inşallah, ne bileyim gidersin ya. Geleceği de Allah bilir, kader ne olur ne olmaz.
Amentü billah. Amentü billah.
Yeşil. Aa, ne güzel yapmışlar. Yeşil kubbeli yapmışlar ya.
Ya keşeyi mi özendiler acaba? Ravza-i Mutahhara'yı mı özendiler?
Kargoda bir şey var mı? Başka eşyanız var mı?
Yok.
Bunlar he mi?
Benim
Hepsi bunlar ha.
Ha.
benim hurmam var.
Ha.
Nerede?
Kargoda birkaç bir iki gün içinde gelir. Bir on altı yedi gün içinde gelir.
Ha tamam. Şimdi duydum. Ha öyle duydum da onun için ben.
Hüseyin sadece biraz
Niye uçak bir şey almadı? Ne oldu?
Hüseyin sadece şey yaptı onu.
Yok fazla e, kiloyu aşıyor.
O şey yük fazla. Kiloyu aşıyor da.
Ha kilo açtığı için oldu değil mi? He. Olur.
on on beş kilo aşıyor da millet tedbirsiz.
Olur, olur.
Biz gerçi yine on beş kilo az çıktı da bizim.
Olur.
Millet tedbirsiz tedbirsiz. on beş yirmi kilo fazlayla gelmişler. Sen bana ne diyordun? Fazla gelseydi ben eğer orada kaç kilo fazlayla
Babam ben
kaç kilo fazla?
Hala
Kaç kilo fazla?